Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikteyim. Gördüğünüz gibi Zeynep'le birlikteyim. Arkadaşlar şey, size bir duyurum olacak. Minecraft şey, videoları gelmesini istiyorsanız kanal on on bin like geçerse gelecek arkadaşlar. Sözüm var. Arkadaşlar bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar. Arkadaşlar Ecrin Su Çoban diye bir kanal var. Onu da izlemek istiyorsunuz. Şey bulabilirsiniz. Çok basitçe Ecrin Su Çoban nokta com. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Beni yüz bin edelim, tamam mı? Yeni başladım zaten.